Öncelikle Karadeniz hurmalarımızın kabuklarını güzelce soyalım. Hurmalarımızı elma dilimi şeklinde güzelce doğrayalım. Ve tenceremizin içine alalım. Ben bütün hurmalarımızı bu şekilde doğrayacağım ve sizin vaktinizi fazla almamak için diğer aşamaya doğradıktan sonra geçeceğim. Şimdi hurmalarımızı elma dilimi gibi kestik. Şimdi şekerini atıyorum. Burada şeker ölçüsüne şuna dikkat edelim. Ben burada toplamda 24 adet hurma kullandım. 24 adet hurma kullandığım için 12 su bardağı kadar şeker döküyorum bunun içine. Daha şekerimi devam ettireceğim. Bu şekeri şöyle hesaplıyoruz. Kullandığımız her hurma için, bir hurma için yarım su bardağı şeker. 24 hurma kullandığıma göre 12 su bardağı şeker buna yeterli olacak. Şimdi şekerin yarısında bir çalkalayalım biz bunu iyice bir. Diğer şekeri de üstüne dökeceğim. Evet. Şekerin geri kalanını da üstüne dökelim. Zerdeçal da serpebilirsiniz. Tamamen bu keyfinize bağlı bir şey. Birazcık renk verebilir. Çok azıcık. Bir çay kaşığı kadar. Güzel bir renk vereceği için ben bunu serptim. Siz serpmeye de bilirsiniz. Şimdi içerisine aslında az olsaydı yarım çay bardağı yetecekti ama ben bir çay bardağı kadar su dolduruyorum. Biraz daha çalkaladıktan sonra bunu bir gece bekleteceğim. Yarın reçelimi artık sulanacak yapabileceğim. Ağzını kapatalım. Çok güzel bir şekilde şekerle beraber sulandılar. Şimdi altını açıyoruz ve güzelce kaynatıyoruz. Kaynamaya başladı artık, fokurdamaya. Şimdi yarım limonumuzun suyunu gezdirerekten döküyoruz ve bir de limonumuzu karıştıralım şöyle. Altını birazcık kısarak şimdi komple alta çökmesini bekleyeceğiz. Reçeli yaparken çok fazla başından ayrılmayın. Çünkü çok çabuk köpüren bir üründür Trabzon hurması. Yani sıvısı çabuk köpürmeye çok çok elverişli. O bakımdan taşar, ocağınızı batırabilir, çevreye batırabilir. Mümkün olduğu kadar kontrollü olarak kaynatın. Ara sıra altını açın, ara sıra da kısarak koyulaşmasını bekleyin. Evet, reçelimiz çok güzel oldu. Renkleri de değişti. Şerbetini de içine çekti. Şimdi artık kavanozlarımıza bunu alabiliriz.
Trabzon hurmamızın, cennet elmamızın enfes reçeli de oldu. Rengi de harika, böyle bir kırmızıya yakın bir şey oldu. Kavanozumuza doldurduk. Ağzını kapatacağız şimdi. Soğuyuncaya kadar bekleteceğiz. Ondan sonra çevirip istediğimiz zaman tüketebiliriz. Hatta bu bir konserve olduğu için yıllar sonra da tüketebilirsiniz. Gerçekten gördüğünüz gibi enfes oldu. Şu güzelliğe bakın. Deneyecek olanların da şimdiden ellerine, emeklerine sağlık diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgilerle kalın. Hoşça kalın.
Oh, bitti.